Evet, tekrardan merhabalar arkadaşlar. E C M F sabah güncellemesi hava durumuyla karşınızdayız. Evet, şu an ülkemiz genelinde yeşil renkler yani ılık hava etkili olmakta arkadaşlar. Bakalım e, geri kalan günlerde neler bekleniyor. Evet, özellikle yeşil rengin etkili olduğu görülüyor arkadaşlar. Önümüzdeki haftada e, Akdeniz bölgesinde oldukça ılık havalar E C M F'ye göre e, görünüyor. yirmi derece üzeri, hatta yirmi beş dereceler görülebilir. Evet, ayın Ayın şöyle yani Mart ayının beşinden itibaren arkadaşlar şöyle bir kuzeyden bir soğuk hava gelişi var gibi görünüyor. Evet, görüyorsunuz. Ee, şu mor renk e, ülkemiz geneline yaklaşıyor gibi arkadaşlar. Bakalım yağışlara ne durumda? E, yağış durumu ne durumda arkadaşlar ülkemiz geneline? Bakalım bir yağış, kar yağışı gelme ihtimali ne durumda, ona da bakacağız. Evet, ülkemize arkadaşlar yavaş yavaş şöyle Akdeniz'den inşallah yağışlar geliyor. Özellikle pazartesiden itibaren yağışlı günler olabilir. Aralıklarla. Evet, kar durumu da şöyle baktığımızda ise şöyle belki ayın evet, beşinden itibaren Trakya'da bir pembe renk kar yağışı görüyorsunuz. Kar yağışı belki görülebilir. Evet, bunu, bunu da inşallah detayını aktaracağız arkadaşlar. Akşam güncellemesini bekliyoruz hayırlısıyla. Evet. Evet, durumlarımız böyleydi arkadaşlar. Ee, bir dahaki videomuzda inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın, güle güle.